Şimdi bu gece bir de mümkünse artık evlerde gece kılsanız, ne kılsanız? Hazreti Selman'ın rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Ya Selman, mâ min müminin ve lâ mü'mine yusalli fî hâze'ş-şehri telâtîne rak'a. Ey Selman, bu ayda kim 30 rekat kılarsa, imanlı erkek ve kadın, her yakrû fî kulli rek'a fâtihatel kitâb ve kul huvallahu ahad selâse merrât ve kul yâl kâfirûn selâse merrât. Her rekatta ne okuyacak? Bir Fatiha. Fatiha'dan sonra 3 kere Kul huvallahu ahad. Ondan sonra 3 kere Kul ya eyyühel kafirun. Bu acayip bir namaz. Meşhur bir namaz. Hoca efendi İhlas önce okunup kafirun sonra okunur mu? Okunmaz ama bu namazda okunur. Çünkü hadiste ne kişi geçiyorsa öyle amel edecek. Hadisler tarifeye uyulmak üzeredir. Öbür namazlarda öncesi sonrasını biliyorsunuz. Kafirun önce, İhlas sonra. Ama tarif olduğu zaman ona uyulacak. Bir Fatiha, 3 kulüvallah, peşinden 3 kul ya eyyühel kafirun okursa İllâ mehallahu anhu zunûbehu. Allah onun bütün günahlarını mahveder. Ve atâ minel ecri kemen sâme şehre kullu. Bütün ayı oruçlu tutmuş kadar sevap ihsan eder. Ve kâne minel musallîne senetil mukbile. Şimdiden namaza Allahu Ekber diye durmuş, seneki Recep'e kadar namazda yazılır. Allah. Ve rufi'a lehu kulle yevmin amelü şehidin min şehidâ Bedir. Her günkü amelinin sevabına kadar Bedir şehitlerinden bir şehidin sevabı günlük ona yazılır. Bedir şehitlerinden. Ve kutibe lehu bi siyam kulli yevmin ibadet sene. Her günün orucuna bir senelik ibadet yazılır. Ve rufi'a lehu elfü derece. Cennette 1000 derecesi yükseltilir. Fe in sâme şehre kull. Eğer ayın tamamını tutarsa ve sallâ sala, bu namazı da kılarsa encâullahu minen nâr, ateşten beraat alır. Ve ecebelehul cenne, cenneti Allah ona vacip eder. Ve kâne fî civâllâ sübhâne, Allah'ın manevi civarında Mevla'ya en yakın kullardan olur. Ehberani bizâlike Cibril aleyhisselam. Cibril bana bunu haber verdi. Geldi bana dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hadi alâmetun beynekum ve beynel müşrikîn vel münâfikîn liennel münâfikîn lâ yusallûne zâlik. Ey Cibril! Senin sizinle Müslümanlarla müşrik ve münafıkların arasındaki nişan bu namazdır. Münafıklara bu namaz nasip olmaz. Hadi bakalım. Niye biliyor musun? Bu kulyal kafirun şimdi adam soruyor. Hoca ben ne var? Fatiha 3 İhlas tamam. Ondan sonra 3 kafirun, ben bunu bilmiyorum. Ne yapacağız? Ne okuyayım diyor. Kafirun bilmeyen ne okusun? Ben de ne diyorum? Ezberlesin onu okusun diyor. Ama bunun zamanı ne zaman? Bak Hazreti Selman sordu. Ne zaman kılacağım, nasıl kılacağım? Buyurdu ki başında 10 rekat kılarsın. Bak bu gece kılarsanız olur ama başı ne zamana kadardır biliyor musun? 10'una kadar başıdır.
Bak onuna kadar Kafirun suresini bilmeyen bir cemaatimiz kalmasın. Lütfen. Lütfen bak. Resulullah buyuruyor ki el münafık la yakra kul ya'ül kafirun. Münafıklar Kafirun suresini ezbere okuyamaz diyor. Siz bu sahih hadis. Münafıklara Kafirun suresi nasip olmaz diyor. Yani olur mu, siz yakıştırıyor musunuz bunu kendinize? Kul ya eyyühel kafirun. O da zor bir sure ha. <laughs> La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ene abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud lekum dinukum veliyedin. Onu hepiniz biliyorsunuz zaten. Leküm dinukum veliyedin. Hepiniz biliyorsunuz onu yani. Şimdi ne olacak? Ya bu Recep'ten kazancımız bir sure olsun be. Münafıklıktan bir berat alalım. İnşallah hepiniz bilmeyenler, bilenler de bir hocaya dinletsin, bilmeyenler yarından itibaren 10 gün içinde mutlaka kafirunu ezber. İmtihan edebilirim ha. Ama korkmayın, gelin yani siz yine. Kaybetseniz de bir şey yok. Ne ceza vereceğim ki size. Ama ben istiyorum ki herkes bir berat alsın. Münafıklık alameti bizden uzak olsun. Şimdi bir Fatiha, 3 Kulüvallah, peşine 3 Kulyal kafir. Arada besmeleler var mı? Yok. Namazın içindeki sureler arasında besmele var mı? Yok. Direkt 3 kulüvallah, peşine direkt 3 kulyal kafirun. Rükû, secde, kalk ikinci rekat, Fatiha, 3 kulüvallah, peşine 3 kulyal kafirun. 2 rekatta selam. Kaç rekat kılacaksın? 10. Çok uzun değil. Ortasında da 10 rekat, aynı böyle. Sonunda da 10 rekat kılarsa Cibril buyurdu. Yalnız ne var? İşte burada bu namazın tarifleri var. O ilk 10 rekattan sonra ne diyecek? 223'te duası var. 10 rekatı bitirdi mi ilk 10'da La ilahe illallah vahdehu la şerike le bu duayı okuyacak. Bu reçetelere uymazsanız karavanaya gider. 224'te ikinci 10 rekattan sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike yine duası var. Üçüncü 10 rekattan sonra 225'te yine duası var. Ortasına da sonuna da Allah kavuşmayı nasip etsin. Şimdi bu namazı da bu geceden başlayarak kılabilirsiniz. Efendim, sonra buyurdu elini yüzüne sür ve bu namazı kılarsan bittiği zaman Allah ayın sonuna iman selametiyle çıkarttığı zaman, af olarak kavuşturduğu zaman ve sel haceteke yüstecebleke dua. İste Allah'tan ne dilersen. Recep'in sonunda duan kabul olacak. Ve ceallahu beyneke ve beyne cehennem seb'ine hendekan. Allah seninle cehennemin arasına 70 hendek koyacak. Küllü hendekin kemâ beynes semâ vel ard. Her hendek gökle yer arası kadar. 70 tane hendek. Cehennem dokunur mu bu adama ya? Ve yektubu leke bi kulli rek'a elfe elfi rek'a. Her rekatına kaç rekat yazacak?
1 milyon rekat. Bir rekat kaç rekat ediyor? 1 milyon. Ve yektübü leke berâten minen nâr. Ateşten beraatını alacaksın. Bu adama cehennem haram olsun. Ve cevazen ala sırat, sırattan geçiş belgesi alacaksın. Cevaz, pasaport. Hazreti Selman dedi ki, Resulullah bu hadisi bitirdi. Ya Rabbi ne kadar sevaplar bu ümmete nasip ettin. Yattım şükür secdesi yaptım diyor ya. Yattım şükür secdesi yaptım. Bize bunu duyurdu. Abdülkadir Geylani aldı bunu. Diğer alimler bu namazı beyan ediyorlar. İnşallahurrahman bu geceden itibaren 10 geceye kadar ilk 10 rekatını kaçırmayalım inşallah. Kılarsınız inşallah. Kılarsınız. Ama kafirunu bilmeyenler mutlaka 2-3 gün içinde ezberleyecek. Kesin ezberleyecek ha. Artık kafayı duvara vursun. Küt, pat. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Münafıklıktan beraat nasip olsun. İnşallahurrahman bu namazı da kılmak cümlemize nasip olsun inşallah. Allah Teala böylece bizi azabından, gazabından muhafaza buyursun.